Sevgili dostlar. Bir bakın beri bir.
Şimdi çay molasındayız.
Çay molasındayız. Çaylarınızı kaldırın elinize. Yarın kendinizi yut.
Şerefe.
Allah şöyle tutayım bari. Şerife.
Şerefe.
Şerefe mi Şerife mi? Koca ana sen de bir bakar mısın?
İkisi de.
Kafan kaldır. Çok da Allah. Kocanam yine gelmiyor. Şerife'yi göremeyeyim güneşten.
Güneş gözümüze vuruyor.
Ben oradayım ya.
Neredesin sen?
Buradayım bak.
Koca ana. Bir el sallayın bakayım bir. Yarın kendinizi YouTube'da izleyeceksiniz ha ona göre. Bu Fatma arkadaşınızı nasıl bilirsiniz?
İyi
Nasıl biliriz?
Tövbe yarabbim yarabbim.
biliriz.
Çok iyi biliriz.
<laughs>
Rahmetliyi.
Ay Allah korusun.
Tövbe tövbe. Ne öyle diyorsun ya?
Yok daha torun evlendireceğim. Dur torunu askere gidecek daha.
Daha ay, o dilimde benim, daha benim içim on beş yaşında kız.
Daha çocuk evlendireceğiz.
He, daha kızım evlenecek.
Daha oğlan büyüdü biraz daha askere gönderecek, evlenecek.
Oy. Daha Zübeyde
Efendim?
Daha işimiz çok.
anlatın konuşun da ben niye konuşayım ya?
Şu an konuşamıyorum.
Ya iki lokma bir oturacağız, sen de şimdi YouTube
Ayağım acıyor.
Yolun başındayız daha.
çekme zamanı.
Boş bulmayayım, boş bo durmak istemeyeyim.
Şu ayağımı yukarı kaldırayım dur.
Bacanım.
Sıkıştı çok acayip.
Ha.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ah tamam. Şimdi yaslanabilirsin. Ayağımı kurtardım.
Büşra bir daha söyle.
Abone ol. O ayağ.
Bir kere
Bir daha
Abone ol.
bir kere söyledim.
söyle.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Fatma ablayı desteksiz bırakmayın de.
Sağ alt köşede.
Sağ alt köşede güneşe bakamayın. <laughs>
Tıklayın. <laughs>
Şerife.
Efendim Fatma.
Anlat bakayım sen anlat.
Ne anlatayım ki?
Ne bileyim ben. Sen ne diyorsun?
Sabri abla iyi biliyor. <laughs> Ekmeğimiz yok.
Allah'ım.
Başka? YouTube'daki arkadaşlar Sabri'ye ekmek verin.
Öğleni, öğleni bitirdi şimdi akşamı düşünüyoruz.
Akşama ekmeğin var mıydı?
Akşam ekmeği suyala daha alınır.
Hadi kapat kapat.
Akşam tatlı geldi.
Kapat.
Ee, şöyle bir araya kafalarınızı getirin şöyle. Ben kendimi yine göremeyeyim ama neyse ya.
Yo yo ben
Sen kendini nasıl?
Ben de göremiyorum kendimi.
seni görüyorum. Sen çok iyi gözüküyorsun.
<laughs>
Hadi.
Hadi kapat.
Gözükmesin o yasak.
Çekme ya şimdi.
Bir kafanı kaldırır mısın Büşra? Büşra!
Dur ya, şu an paylaşım yapıyorum.
Niye buraya tamlandık sahibiz böyle kızlar?
Burası daha güzel bizim için.
Hmm.
Gözlerimiz ince gibi bırak. Kimse görmüyor.
Sabri yasak.
Ay bizi YouTube'a mı atacak kız?
Sen video çekiyorsun değil mi?
YouTuber oldu.
Evet.
Fatma abla YouTuber oldu.
Ne yapayım?
Benim komşumu da sana
Buradan ha? Ha? Güzel kız. Seni güzel kız. Seni güzel kız. Nasıl uçtuklarına mı bakıyorsun?
Azıcık da beni sevsen öyle ne olur sanki. Beni de sev azıcık.
Çok güzel umuyor. Çok güzel umuyor. Hadi gel gidelim.
Beni sevmeden gidiyorsun.
Seni de seveceğim.